Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Zamanlar Çukurova'da 80. bölümünde neler olacak? Yılmaz son nefesini sevdiği kadınla ömrünü adadığı aşkla verdi. Züleyha tam da kavuştuk derken Yılmaz'ı kaybettik. Dizimize bir veda daha yer aldı. Züleyha Yılmaz'ı kaybederek durumu iyice kötüleşecek. Demir Züleyha'ya destek olacak. Demir'i sevmeyen Züleyha Yılmaz'ın ölümüyle Demir'e ısınacak. Züleyha konakta hanım ağa olarak hayatına devam edecek. Adana'da bambaşka şeyler olacak. Gafur artık Almanya işinin sonuna gelmiştir. Gitmek için her şeyini hazırlar. Demir'le işlerini yoluna koyar. Behice'nin kurduğu yalanlar artık ortaya çıkacaktır. Behice 85. bölümümüzde kafasına sıkarak dizimizden ayrılacaktır. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.